Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün sizlere mimarlık stajı nasıl olur, yurt dışında nasıl staj yapabilirsiniz, bununla alakalı deneyimlerimi anlatacağım. Öncelikle nasıl yurt dışında staj yapmak istediğime karar verdiğimden birazcık bahsedeyim. Aslında ben yüksek lisansımı yurt dışında yapmak istiyorum. Bu yüzden de yurt dışında bir staj yapmanın ileride yüksek lisansım için de benim için uygun olabileceğini düşündüm ve bana fayda sağlayabileceğini düşündüm açıkçası. O yüzden stajımı yurt dışında yapmaya karar verdim. Bizim okulda şöyle, hem ofis hem de şantiye stajı yapmanız zorunlu. Toplam 72 gün staj yapmak zorundasınız. Ve bunun en az 24'er günü olmak üzere ofis ve şantiye stajı olarak dolduruyorsunuz. Birinci sınıfta bizim DBS adı verdiğimiz Design Build Studio dediğimiz bir staj sistemi var. Okulun bize yaptırmış olduğu. Birinci sınıfın yazında o şekilde yapıyoruz stajlarımızı okula bağlı olarak. Ve daha sonrasında da kendimiz ofis veya şantiye stajlarımızı nasıl yapmak istiyorsak ona artık kendimiz karar veriyoruz. Ben de aslında yurt dışında staj yapmak istiyordum birinci sınıftan itibaren ve bunun için de birinci sınıfı DBS ile geçirdiğim için ikinci veya üçüncü sınıfın yazında yapılıyor genel olarak stajlar. Ben de ikinci sınıfın yazında stajımı yapmaya karar verdim. Öncelikle yazın başında ben şantiye stajımı yaptım 24 gün. Daha sonra da yazın ortasından sonra ofis stajımı yapacaktım. Bu süreç nasıl işliyor aslında birazcık onu anlatayım size. Ya 2'nin ya da 3'ün yazında yapacaktım ben bunu. Direkt 2'nin yazında yapmak istedim aslında. O ara birazcık şeydim böyle, kararsızdım acaba ikinci sınıf hemen çok bir şey bilmiyorum, daha yeni yapabilir miyim acaba hem yurt dışında bir ofiste falan gibi birazcık endişelerim vardı açıkçası ama <laughs> sonradan bu yaz koronavirüs patlayınca zaten herkesin yurt dışı stajları genel olarak iptal oldu ve ben de ikinci sınıfa gittiğime gerçekten şükrettim. Yani iyi ki gitmişim. Yoksa çok pişman olurdum eğer üçüncü sınıfa bıraksaydım bunu. Şimdi size birazcık süreç nasıl işliyor ondan bahsedeyim. Şimdi staj yapmak istediğime karar verdim. Daha sonrasında böyle ofislere falan mail atmaya başlıyorsunuz. Bir portfolyo hazırlıyorsunuz ilk aşama olarak. Mimarlık portfolyosu, yaptığınız projelerinizi sergilediğiniz bir portfolyo ve bütün ofisler portfolyo istiyorlar. Bir de CV oluşturuyorsunuz. CV'de işte bildiğiniz diller vesaire, bildiğiniz programlar, okulunuz, ortalamanız gibi sizinle alakalı kişisel şeyleri yazıyorsunuz. Ben de bunları hazırladım. Daha sonra ofislere mail atmaya başladım. Gitmek istediğim yeri kendim seçtim yani. İtalya'ya, İspanya'ya, Portekiz'e böyle ofislere, mimarlık ofislerine staj başvuruları atmaya başladım aslında. Bu da genel olarak aslında Aralık ayında başlıyor ofislere başvuru yapma ama ben birazcık geç kalmıştım ve Şubat gibi falan başladım galiba. O birazcık dezavantaj aslında çünkü genel olarak Aralık ayında başlattıkları için bu şeyleri biraz da hani çoğu ofis almış oluyor aslında stajyerlerini. O yüzden erken başlamak önemli. Size de Aralık'ta veya Ocak'ta başlamanızı öneririm. Sonrasında ben ofislere Başvurmaya başladım. Her önüme gelen ofislere böyle ikinci sınıftım ve böyle hani çok istediğim ofisler de vardı. Çok iyi ofisler ama çok böyle işlerini beğenip yerlerini de beğendiğim de bir sürü ofise mail attım açıkçası. Yani toplam kaç mail atmışımdır o dönemde? Yani 200-300 tane neredeyse mail atmışımdır ofislere. Geri dönüş aldıklarım oldu. İyi, kötü, almadıklarım oldu çoğu. Yani böyle kaç tanesinden dönüş aldım? 20-30 tanesinden falan dönüş almışımdır. Kabul aldığım ofislerde 3-5 tane falandı. İtalya'da vardı, Portekiz'de vardı. Daha sonra ben kabul aldığım ofislere bakıp gitmek istediğim ofisi seçtim ve stajımı Porto'da yaptım. Süreç bu şekilde işliyor aslında. Ben bu arada stajımı Erasmus'ta yapmadım. Erasmus'la da staj yapabilirsiniz. Yurt dışında öyle bir imkanınız da var ama ben Erasmus'a başvurmadım. Çünkü Erasmus sınavına başvurabilmek için staj için aslında yani baştan ofisten kabul almış olmanız gerekiyor. Yani hazır olması gerekiyor. Davet mektubunuzun gelmiş olması gerekiyor ve o şekilde sınava girebiliyorsunuz. Ben daha o Erasmus sınavının olduğu tarihte herhangi bir ofisten kabul almamıştım. Bu yüzden de Erasmus stajına başvurmadım. Ama yani siz eğer biraz erken başlarsanız, benim gibi geç kalmazsanız dediğim gibi Erasmus'a başvurmanız çok faydalı olabilir. Çünkü Erasmus size güzel bir hibe veriyor ve orada harcamalarınızı o şekilde yapabilirsiniz. Yani eğer ailenize bir yük olmak istemiyorsanız yani. Sonra tabii kabul aldım. Çok sevindim. Havalara uçtum. Birkaç tane kabul geldi ve sonrasında işte ofisi seçtim. Porto'daki ofisi seçtim. Sonra da süreç biraz şöyle işledi. Porto'daki ofisle ben ne zaman kabul aldım? Nisan, Mayıs gibi falan kabulü aldım. Temmuz için anlaştık. Temmuz'dan Eylül'e kadar 2 aylık bir staj olacaktı. Ve sonrasında onlarla sürekli konuşma içerisindeydim. Sürekli iletişim içerisindeydik. Mailleşiyorduk nasıl olacak diye. Bana bir davet mektubu attılar. Onun haricinde bizim okulun istediği staj belgeleri falan vardı. Ben onları onlara attım. Doldurdular. Benim doldurmam gereken belgeler vardı. Bunları okula verdim. Onun da bir tarihi vardı okul içinde. Okula verdim bu belgelerin hepsini ve sonrasında stajım onaylanmış oldu ve davet mektubum gelir gelmez de tabii ki Porto'da ev bakmaya başladım. Nasıl olacak, nasıl bir yer, ne yaparım, ne ederim. Biraz da açıkçası çok heyecanlıydım çünkü ben İstanbul'da okuyorum üniversiteyi. Ailem de İstanbul'da yaşıyordu ve hani hiç böyle bir deneyimim olmamıştı açıkçası. Başka bir yere gitmek gibi bir deneyimim ve staj için de böyle bir anda ailemden uzakta bir yere gitmek birazcık aslında gözümü korkutuyordu heyecanlı olsam da. Hem de direkt böyle yurt dışına gitmek yani birazcık beni heyecanlandırıyordu açıkçası. Neyse sonrasında ev bakmaya başladım. Sürekli ev araştırıyorum. Nasıl bir yapabilirim işte, nasıl bir yer, ofisle ne yapacağım. Biraz da dediğim gibi ikinci sınıf olduğum için acaba ofiste yapabilir miyim ya, üçüncü sınıfta mı gitseydim falan gibi korkusu vardı.
Ama dediğim gibi iyi ki gitmişim. Yoksa yani bu sene hiçbir yere gidemezdim ve çok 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 pişman olurdum. Sonra vize süreci başladı. Vizeye başvurdum, gittim, başvurularımı yaptım. O da çok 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 heyecanlı bir süreçti gerçekten. Vize başvurumu yaptım. Ona da böyle işte okulun kabul belgesini, staj yerinin kabul belgesini falan veriyorsunuz, gönderiyorsunuz. Hani gitmeniz neden gerekiyor gibisinden. Okul belgelerim vesaire. Bütün vize belgelerimi de hazırladım ve gidip vize başvurumu yaptım. Vize başvurumu yaptıktan yaklaşık bir 2-3 hafta sonra falan geldi diye hatırlıyorum. Tam emin olmamakla birlikte çok çok heyecanlı bir süreydi o da gerçekten, vizeyi beklemek, acaba olacak mı, acaba çıkacak mı, her şeyim hazır, evimi tuttum, uçak biletlerimi aldım. Yani böyle ya gelmezse ne yaparım gibi bir düşünce vardı aslında. Bu arada dediğim gibi vizeden hemen önce de ben zaten vize başvurusu için gerekli olan şeyler, ev tutmuştum, uçak biletlerimi almıştım ki gerçekten gideceğimi onlara kanıtlamam için bunları istiyorlar. Uçak biletlerinin resmini falan istiyorlar vize kurumu. Sonrasında vizem çıktı, aşırı mutlu oldum, <laughs> havalara uçtum ve artık sadece gideceğim günü beklemek kaldı. Vize çıktıktan sonra da yaklaşık bir ay kadar falan vardı benim gitmeme. O arada da dediğim gibi şantiye stajımı yaptım. Şantiye stajım biter bitmez de bir hafta sonrasında falan ben Portekiz'e gittim. Yani gittikten sonraki süreç aslında çok güzeldi. Yani çok aşırı heyecanlıydım. Çok böyle hani nasıl olur, ne yaparım, işte Portekiz nasıl acaba falan gibi böyle bir sürü heyecanım, endişem vardı aslında ve gittim, uçaktan indim, böyle stresliyim. Hani ne yapacağım, koskoca bir yer, farklı bir yerdeyim. Ama yani o metrodan valizlerimle çıktığım anı asla unutamıyorum. Çünkü o kadar güzel bir şehir ki yani gerçekten çok tavsiye ederim gitmenizi Porto'ya. Çok güzel bir yer ve o metrodan çıktığım anda karşımda gördüğüm şeyde dedim ki yani tamam, süper, iyi ki gelmişim, doğru karar verdim, boşuna endişelenmişim ve hemen işte eve gittim, yerleştim vesaire. Ertesi günde ofise gitmem gerekiyordu, başlıyordu. Sonrasında staj süreci başladı. Ofise gidiyordum haftada 5 gün, hafta içi. Sabahtan akşama kadar ofiste bir şeyler yapıyordum. Genel olarak bana işte maket yaptırıyorlardı. İşte biraz en başta ofise alışma sürecim o tarz oldu aslında. İlk birkaç hafta maket yaptım. Oradaki insanlara da alışmam açısından. Maket fotoğraflarını çektiriyorlardı. Çok önem veriyorlardı buna da. Maket fotoğrafları çektiriyorlardı. O fotoğrafları düzenliyordum, editliyordum Photoshop'tan falan. Sonrasında biraz daha beni proje sürecine sokmaya başladılar. Fikirlerimi alıyorlardı, işte bana örnek öneri istiyorlardı. Maketler yapıyordum yine, başka şeyler yapıyordum, eskizler vesaire. Proje süreçlerine de beni dahil etmeye başladılar ve ilerledikçe de aslında kararlar verildikçe yürütücülerle beraber, oradaki mimarlarla beraber. Bu arada ofisteki mimarlar da çok iyiydi gerçekten çünkü ofis Porto'daydı ama hani Her yerden insan vardı. Yani İtalya'dan vardı, Portekizliler vardı, işte başka bir sürü yerden insanlar vardı. Böyle bayağı bir 7-8 millet <laughs> olarak karışık bir şekilde ofiste çalışıyorduk hep beraber ve aslında dil de çok sıkıntı, aslında Portekiz'de birazcık sıkıntı olabilir diye düşünmüştüm ben. Hani insanlar belki çok İngilizce bilmiyorlardır, Portekizce ben de çok bilmiyorum, nasıl yapacağım falan gibi. Ama hiç sorun olmadı. Herkes İngilizce biliyordu ve genel olarak Porto'da da herkes İngilizce biliyordu. Çok mesela İspanya'ya gezmeye gitmiştim. Orada çok İngilizceyle anlaşamadım. Genel olarak insanlar İspanyolca konuşuyordu. Onu tercih ediyorlardı. Ama Porto'da böyle bir sıkıntı hiç yaşamadım. İngilizceyle gittiğim her yerde çok rahat anlaştım, iletişim kurabildim. Sonrasında dediğim gibi ofiste de beni biraz daha proje sürecine sokmaya başladılar. Plan, kesit vesaire çizdiriyorlardı bana AutoCAD'den vesaire. Model bazen yaptırıyorlardı. Bu tarz böyle bir 2 ayım geçti diyebilirim. Ofisteki gerçekten bütün herkesi çok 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 seviyorum. Çok iyi bir ofisti, çok tatlılardı. İyi ki oraya gitmişim, çok memnunum. Sonrasında tabii ki 2 ay bir şekilde geçti. Yani aslında çok rahat, çok güzeldi. Sürekli gezdim. Hani harika bir deneyimdi gerçekten ama hani burayı da özledim açıkçası. Ailemi de özledim. Birazcık zordu. Yalan değil. Çok güzeldi ama çok da zorlukları da vardı açıkçası. Ama dediğim gibi iyi ki gitmişim. Yine olsa yine giderim. Ki tekrardan gitmek istiyorum. Sonrasında dönme zamanım geldi. Artık okulum açılacaktı çünkü biraz daha uzatmak isterdim ama okulum başlayacağı için okulum başlamadan da 2-3 gün önce falan döndüm Türkiye'ye. Sonrasında dediğim gibi staj çok faydalı oldu açıkçası. Ben ikinci sınıfta gitmeme rağmen hani çok memnundum. Hani çok bir şeyler öğrendim ve üçüncü sınıfa aslında beklediğimden çok çok daha dolu bir şekilde başladım. Çok alışmıştım ofiste bir şeyler çizmeye, işte programları kullanmaya yeni öğreniyorsunuz çünkü ikinci sınıfta. Ve ofiste de yaptığım şeyler doğrultusunda ben programları falan kullanmaya çok daha alıştım, AutoCAD vesaire ve bu benim avantajım oldu aslında. Dediğim gibi hani 3. sınıfta mı gitsem endişem biraz daha silinmiş oldu aklımdan. Tabii ki hala özlüyorum <laughs> yani iyi ki yapmışım çünkü gerçekten yurt dışında yani her anlamda bana çok fazla şey kattı. Yalnız yaşamam, farklı bir ülkede olmak, orada farklı kültürden bir sürü insanla birlikte olmak, iletişim kurabilmek, yani hem kendi kişiliğim açısından hem de mimarlık açısından gerçekten farklı düşünceler, farklı insanlar. Yani orada başka stajyerler de vardı İtalya'dan falan ve onlarla da hani konuşuyorduk. Böyle çok hani farklı eğitimlerden geliyor herkes ve orada ortak noktada buluşuyorsunuz. Çok keyifliydi gerçekten. Döndükten sonra da işte hala özlüyorum <laughs> orayı. Çok güzeldi.
İnşallah bir daha giderim. Şimdi 4. sınıfım. Benim biraz daha bir 24 gün daha staj yapmam gerekiyor. Stajlarım bitmedi. Mezun olduktan sonra yani bu yaz tekrardan yurt dışında yapmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yüksek lisansımı da yurt dışında yapmak istiyorum. Bu yüzden bana avantaj oluyor yurt dışında staj yapmak. Başka sizin de yurt dışı ile alakalı, staj yapmakla alakalı, ben Erasmus'ta yapmadım ama Erasmus stajıyla da alakalı soracak şeyleriniz olursa bana yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Görüşürüz.